Heh, bu ilk yarışmacımız. Ee, Ece Hanım, poğaçanızı nasıl yap yaptınız?
Ne demek nasıl yaptın? Bir tane yumurta kırdım.
Tamam, konuşma, anladık.
<laughs> Anlatmamıştım daha.
<laughs> Kimsenin tarifine ihtiyacı yok, tamam mı?
<laughs> Sorma o zaman ya.
Bu da ikinci yarışmacımız. Sen niye benim kısırımı yapıyorsun? Çık bakayım şuradan.
Silah zorla <laughs> yardım edin.
Ee, ikinci yarışmacımız Eylül. Senin soyadın neydi?
Eylül Özaras.
Ha, Eylül, Eylül Özaras'ın e, yaptığı yemeğimize bak.
Aras diye gerizekalı.
Ne? Ben de üçüncü yarışmacıyım. Kısır yapıyorum.
Kısmını ben yaptım. Kendisi asla yapmadı. Hepsini ben yaptım.
Diğer iki yarışmacımız birazdan gelecek. Onların yemeklerini de inceleyeceğiz birazdan. <laughs> Gelirlerse inşallah. El emeği göz nuru kısırımı şimdi yapıyorum sizinle birlikte. Soğanı biraz az mı oldu bunun?
Evet arkadaşlar.
Biz bugün hayata geç
Biz geç kalacağız.
Biz bugün yemek yaptık arkadaşlar.
kalacağız. Sen benim videomu izledin mi? Yengemdir.
<laughs> Bacım, bacım, bacım.
Kapak yaparız. Bir de sofrada çekelim.
Bacım.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım.
Evet sayın seyirciler. E, Zuhal Hanım da giriş yaptı stüdyoya sonunda.
Ay, buram buram vanilya kokuyor. Yemin ederim gel. Evet.
Zuhal Topal benim silah yerine.
Bu, bu
Bu ne İmamın abdest suyu gibi?
Sorma. Oturamıyorum.
Beğenmedim ben bunu.
demlenmemiş, ne yapayım? Evet. Kısır kim koyuyor? Bu benim kısırım.
Şey ben anlamadım yani. Bu ne böyle boy farkı? Hani normal yani. Yandan çekme.
Efe Bey gramajı ayarlayamıyor. Buradan da puan kıracağım.
İlk kısır.
Evet. Bana az koydun baksana bize.
Efe Bey, Efe Bey gramajı çok az, az koyuyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Az koymuyorum.
Puan kıracağım. Kapa çeneni.
O kadar kaldı zaten. Nerede?
Küçücük koymuş kıza.
Ne yapayım, acıkırsa tekrar veririm.
Eylül Hanım sigara böreklerini servis ediyor.
Çok başım dönüyor.
Anladın Eylül Hanım, nasıl yaptınız?
Vallahi hastayım.
Da tatlı olduğu için de.
Kim diyette?
Şöyle devrim gibi algıladım ben.
Ha?
Şino.
Şino.
Thank you Beyoncé.
Zuhal Topal olarak şu an e, şeyleri sunacağız. Bir şey sunacağız.
Zuhal Topal bizden uzakta.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Efe Bey. <laughs> Efe, Efe Bey çıkışta benim yanıma gelin. Sizinle bir işimiz var.
<laughs> Bir diskalifiye mevzusu var.
Ee, kısır kim yapmıştı?
Vardı zaten.
Ben yaptım.
Hı, tamam. <laughs> Şimdi Efe Bey'in kısırın tadına bakıyoruz.
<laughs>
Çok sebzeler çok iri diri ve salça az.
Yürüyen Met Ece Hanım. Ne çektiniz de gelmiş?
Ne olsun benim öyle sallanıyor.
Özür diliyorum.
Nasıl olayım Emre Hanım? Hep koşturuyoruz, hep koşturuyoruz.
Kısır tane tane olmuş. Ama içine ben sevmiyorum. Bu ne böyle hani. Bunu sevmiyorum ben.
Ama yani orijinali de var, o yüzden yapabilecek bir şeyim yok.
Birazcık malzemeleri fazla tutabilirdin. Yani öyle domates falan fazla olabilirdi.
Evet.
Ben çok bayat olduğunu düşünüyorum. Bence domatesler çok büyük kalmış.
Evet,
Ondan sonra
Evet.
göbek de çok büyük. Ama yenilir.
Evet, ben de fark ettim.
Kötü değil.
Efendim ama Efe
<laughs>
Efe Bey ne diyorsunuz Efe Bey?
Aslında bayat olabilir çünkü e, bulgurum biraz eski.
Niye?
Evet olabilir.
<laughs> ne, ne kadar eski.
Neden peki?
Ne kadar eski olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Kaçak bulgur.
<laughs> Birkaç yıllık olabilir. <laughs> Dinozoru görmüş bu.
Oo, bayılırım.
Atatürk'ü görmüş.
Mağaramdan çıkardı.
Atatürk'ü gören çikolata. Ne
Atatürk'ü bırakın Osmanlı'yı görün.
Atatürk'ü, Osmanlı'yı gören çikolata ya.
Bunu koyarsın.
Neyse. Domatesim azdı.
Yani domatesin al
O zaman domates
Yani
alabilirdin.
İri iri doğradığınız için az.
Kız kapat.
İri iri doğradığınız için az.
Ee, ben doğramadım yalnız, bu doğradı.
Yani.
Görüyorsunuz kendi yemeği kendi yapmış. Bana da o da yaptırdı.
Her neyse. E, yorumlarınıza katılıyorum biraz, evet bayat olabilir ama gayet gayet güzel.
Evet.
Hmm.
Dinliyorum sizi.
Tuzu yok. Bu domatesle götüme benziyor.
Kısıra Haklı.
Bu ne? Şeyini koymuşsun.
Oha, onu niye koydun?
Ay ezik. Marulun neden çok oldu belli oluyor. <laughs>
Ne oldu?
Diye.
Sapla
Oo.
Bunların hepsi ayrı bir kafada.
sapla.
Paramı ver paramı.
Efe. Ece!
Ya
Ya ne yapıyorsun?
Dilber mi burası lan? Dilber mi burası?
Ece yalnız programda.
Getir buraya getir. Getir.
Şu bu ne?
Bu ne?
Ama helal etmiyorum.
Kız bak karabiber falan yapar bir de bu.
Öncelikle Eylül Hanım dediği, Peri Hanım dediği gibi tuzsuz olmuş. Kısır. Sebzeleri çok iri iri. İri iri.
İriyim ben de.
Yani kuru kuru.
Maketi bak.
Yani buradan puan kırarım ben.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Beş.
Beş mi?
Evet.
Ece bak.
Neden beş?
Şimdi arkadaşım
Bence beş üzerinden olmalı.
Ben soruyorum.
Yani ne beş üzeri?
Çok abartılacak bir yemek değil
beş üzeri değil puan mı var?
Evet.
bunların
Evet.
Kes sesini, olabilir.
hepsi. Beş olmalı.
çirkin, çirkefliği ortaya çıktı.
Gergin olmalı.
Şimdi neden beş puan verdim açıklıyorum. Arkadaştan büyük çıktı ve gördüğüm kadarıyla hani böyle bir şey çıktı yani.
Ama kendi aranızda puanlamanız gerekiyor.
Hayır, kendi ben gördüğümü yorumluyorum.
O bize de gelebilirdi.
Sonuçta sonuçta hayır sonuçta bana da gele bana bana da gelebilirdi.
Ama siz kendi yediğinizi puanlaın. Haksızlık var, ben kabul etmeyin.
Bana da gelebilirdi.
Bağırma iki saniye.
Şike var. Bir saniye.
Bir saniye.
Evet, şike var.
İkiniz susun be.
Evet.
Tamam. Devam edebilirsin Çiğdem.
Ben Çiğdem Hanım'la aynı fikirde olduğumu düşünüyorum.
Ecem. Ecem.
O yüzden beş puan veriyorum.
Niye Ecem Hanım?
Kaç?
Aynı, aynı fikirdeymiş ya canım.
Aynı fikirdesiniz.
Ha? Aynı fikirdeymiş ya.
Siz hayır arkadaş mısınız?
Evet arkadaşım ne oldu?
Güzel. Tuz yoktu.
Sıra tuz katılıyor mu?
Benim tabii ki de. Bu katmadım.
Kattık ya sosa. Niye yalan söylüyorsun?
Sosta. <laughs> Sosta.
Yalan söyleme Bünyamin.
Benim e, şeyimden şey çıktı. O yüzden benim şeyimden şey çıktığı için dört veriyorum.
Evet.
İnanamıyorum size. Dört mü veriyorsun?
Sen kaç vermiştin?
Allah belanı versin.
Beş ver. E...
Tam on dört.
Böyle gittin.
Ye. Ye.
Niye yemiyorsun?
Ye mi çabuk?
Çok yağda beklemiş. Ee... <laughs> Patates güzel, beğendim.
Oha. Oha.
Şey, yeterli malzeme var mı?
<laughs>
Var. Var. Yani içindeki şotları anlayamadım. Hani normal sade de olabilirdi.
Dereotu.
Ha. Dereotunu fazla sevmedim. Ağzıma gelmedi şimdi yani fazla böyle.
Sizin için. Sizin için.
Çiğdem Hanım, Çiğdem Hanım size sormak istiyorum.
Her şey.
Siz ne seviyorsunuz? <laughs>
İdare eder yani. Bir ben değil yani.
Evet Ece Hanım sizi dinliyoruz.
Çiğdem Hanım, Çiğdem Hanım'la aynı düşünüyorum. <laughs>
Uykum var.
Ece Hanım.
Kaç verdin kız sen?
Daha vermedim puanım en son.
Ya vermiyorum.
Da daha güzel sarılabilirdim.
<laughs>
Ee, içindeki şey biraz fazla püre olmuş.
Eylül Hanım, Eylül Hanım ağlayacak mısınız Eylül Hanım?
Yo.
İçindeki şey biraz fazla püre olmuş.
Tamam sessiz olur musunuz Ece Hanım?
İçindeki baharatları sevdim.
Evet. Anlıyorum. Tamam.
Gayet yumuşak. Bir tık daha çıtır olabilirdi. Bu kadar.
Bekledi. Geç geldiniz ama.
Bir dakika.
Ha, sen kamera arkasında beş tane yedin. <laughs>
Edebi beğenme. Amına koyacağım.
Susar mısınız arkadaş? Ne bu? İçi güzel sarılmış, patatesi iyi pişmiş. Güzel yağda kızartılmış.
Patates.
Ee, her ne kadar biraz nemden dolayı beklese de.
Şey kaçak ya.
Bana çay koyar mısınız?
<laughs>
Hiç zehirlenmesi.
<laughs> Biraz yağdan sonra e,
Şey işte kabiz olma.
Çaylar.
<laughs> Kabiz mi?
Doğan Hanım hayırdır?
<laughs> Ne oluyor lan?
Yarışma sizin diye.
Çay istedik ya.
Her neyse.
Ay bir yorum yap.
E, güzel olmuş. Yumuşaklığı da güzel.
Yap artık hadi be.
Parmak payı bırak.
Tadını da beğendim ama şey, e, baharatı biraz az olabilirdi.
Uykum var.
Baharatı az zaten.
Hayır, çok keskin geliyor.
Sakular.
Yani.
Ama onlar öyle mi? Sen niye böyle düşündün? Amacın neydi?
<laughs>
Evet. Neden böyle bir şey düşündün?
Bakıyorum.
Hayırdır?
Neyi fazla? Hangi baharat fazla?
Şey tuz.
Karabiberi ve
Karabiber.
Karabiber yok bizim evde.
<laughs>
Yapsana.
Konuşamıyorum bile. O kadar güzel konuşamıyorum. <laughs> Ece'nin dediği gibi yumuşacık. Ama çıtırı yok tabi. Ama yumuşaklığından normalde yumuşak olacaksa çıtır olmaz.
Anladığım kadarıyla peçetin içinde beklemiş. Hani ben öyle algıladım.
Hayır.
Hayır.
Ne demek böyle? Poşete mi beklemiş?
Servis ederken peçeten çık.
Ya bir iki üç saat bekledi. Hatta dört beş saat bayağı bekledi.
Evet.
Oo canım, ne yaptın?
Galiba tarif istemeye çalışıyorlar.
Sabah körde kaldı.
Ölmediğine dua edin bunu böyle anca.
Ama, ama Eylül Hanım tabii ki mutfak sırrını asla vermez.
Bayağı bir koy yiyeyim, acıktım.
Gayet güzel, dediğim gibi içindeki patates de mükemmel.
<laughs>
Yağ alıyorsun canım.
<laughs> Kısır kalmasın diyor, yiyor. Ama beğenmedi. <laughs> Hayır yeme onlardan, iyi misin? Yiyor mu?
Niye yemiyorum?
Sıra gelmedi çünkü.
Sevinç ablayı mı puanlayacağız?
Gayet de güzel yağlı pişmiş. Çok yağlı değil. Çok güzel baharatlı. Yumuşaklığı da güzel. Evet. Bu kadar. Very.
Puanım
Bir.
ee, dört. Nedense şey şey.
Efe Bey'den Efe Bey'den Efe Bey kaç puan vermiştiniz?
Bir saniye.
Bir saniye.
Onun için beğenmedim mi? Beş var. <laughs> Beğendim mi?
Evet. <laughs> Evet.
Bir saniye. Efe Bey'e kaç puan vermiştiniz Çiğdem Hanım?
Ay.
Bana beş verdi.
Diskalifiye.
Neden bir puanınızı nereden kırdım söyleyeyim.
Üstü veriyorsun.
Böyle bir zürara
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Üstü, üstü veriniyor şu an. Üstü veriniyor.
bir arkadaş
<laughs>
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
arkadaş
<laughs>
çakışacak diyor.
Adil bir, adil bir puanlama ve
Ya kalk.
İçiyorum.
yorumlama yok.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü benimkinde kan kusturuz, nefret kusturuz, berbat dediniz. Ona rağmen beş verdiniz. Bu, bu kadıncağızın böreğine dört verdiniz beğenmenize rağmen.
Elimi kestim
Neden?
Neden?
yaparken.
Parmağını kesti kısırıma yardım ederken.
<laughs> Hadi anlaşak Azra.
<laughs>
Telefonunuz düşecek bu arada.
Hadi. <laughs> Ben şimdi karışarken aldım.
Ben çok sıkıcı. Çabuk puanınızı söyleyin, çabuk geçeceğiz.
Altı.
Bir göz atma.
Tamam. Efe Bey dinliyoruz. Kaç puan veriyorsunuz?
Ee, tekrar yorumlarımı canlandır, beni mi çekiyorsun?
Benim aşkım bir ateş.
Tekrar e, yorumlarımı canlandırayım. E, her şeyini beğendim ama baharatı biraz az olabilirdi. Onun dışında başka bir şeyim yok. Puanım da yedi. Sen bırak.
Güzel olmuş, beğendim.
Hmm. Çiğdem Hanım, Çiğdem Hanım.
Ama geliştirmek gerekirse birazcık iki şey olmuş yani. Bir tık kalıp gibi derler ya.
Allah aşkına verir misiniz? Yani poğaçanın buraları patlamış, kurumuş ve buna diyorsun ki güzel. Bu nasıl güzel?
Hadi yağlı desen anlarım. Bak evet.
Canları pat...
<laughs> Hadi yağlı de, hadi çok yumuşak de, kuru ne?
Ya, patlamış ve kurumuş. Nasıl?
Şunu şöyle düşünüyorum diyorum. Şöyle şöyle yaparken patlatmış burada. O da ona cahil ne diyelim yani.
Konuş artık. Tamam da sıra
Ee,
<laughs> Yumuşak.
ne?
Yağlı ama çok güzel. Ama Ece Hanım sanırım e, tükürmüş üstüne biraz. <laughs> Şöyle. Bu videoyu bir yapacağım.
Susar mısınız?
Böyle.
Susar mısınız?
Kes!
Efe Bey peki.
Bir anda bir osuruyormuş. <laughs>
Canlansana sen yiyorsun.
Konuş artık.
Kanka çok uykum var. Yani.
Ee,
Ben tatlı istiyorum.
beğendim açıkçası. Güzel olmuş. Ee, ama yanları patlamış. Yani acemilikten başka bir şey değil.
Ama gözükmüş canım.
Ondan sonra <laughs> ondan, e, ondan sonra buram buram yumurta kokuyor.
En azından patlak değil.
Yavrum bir tık daha.
Ben çok alamadım kokusunu ama bilirim.
Yerken geliyor kokusu. E, içi yumuşacık.
Yerken kokusu değil tadı gelir.
Tadı da güzel. Aç, beğendim ama e, tek sorun yanları patlaması.
<laughs>
Telefonu bırak. Yanları patlaması ve <clears throat> ve yumurta kokması. Onun dışında
Acaba kendisi yapmadı lan bu kadar ilgisi. Kim yaptı bunu? Komşuya mı yaptırdın ha? Hı?
Meral teyze anladım.
bak, görüyor musunuz? İnanamıyorum ya. Nasıl bir şey olabilir bu?
Patlak ya. Patlak. Şimdi görünüşü için çok iyi, iyi.
Kanka hastayım hasta.
Görünüşü için çok iyi bir şeyler diyemesek de tadı gayet
Al
Kardeşim de bayağı patlakmış.
güzel. Tadı gayet güzel.
Ama arkadaşımsın, savunuyorum.
İçi gayet pişmiş.
Açtı açtı. Açtı o e.
İçi gayet pişmiş.
Tamam.
Ve hamur da yumuşak yani.
Tamam.
Ben yaptığım poğaçanın tadına bakmadım bu arada öncelikle.
Yumurta <clears throat> kokusu Efe'ye katılmıyorum Efe Bey'e.
Bakalım.
Tadı da gelmiyor yumurtanın. Zaten içinde yumurta olmasa ne olsun?
Zehirlen Ece.
Tavuk mu olsun?
Bence Zuhal Hanım, evde kendiniz poğaçalarınızı buram buram yumurta kokarak yapıyorsunuz.
Ne?
Bu yüzden size anlaşılmadı, tadı gelmiyor.
Tamam. Bu kadar hasta olmayın Efe Bey.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ben gayet beğendim. Yumuşacık. İçi de güzel. Elinize sağlık Ece Hanım. Çiğdem Hanım.
Yedi.
Sen konuşma.
Altı.
Sen?
Hayır lan. On iki mi?
Puan ver geç.
Hadi.
Ee, sekiz saat.
Çocuğun tabağı gel şey aldı.
Ee,
Hadi. Subhanallah Efe.
Two hours later.
tekrar e, <laughs> tekrar
<laughs> Oh.
Yeter.
tadımı
Puan söyler misin?
tekrar yorum tek, e, tekrar yapıyorum.
Evet, iki dakika bir reklam arasına gidiyorum. <laughs>
Şey, Efe ile anı saati. <laughs>
Bırak şunu!
Yeter.
Bırak poğaçamı. E, yorum tekrar falan yapmıyorum. yedi.
Ece poğaça ver.
Teşekkürler.
Ben
Ben ben birazcık daha kısıyorum. Açım lan ben.
hani bok gibi olmuştu?
Sen aç geldin.
Ben. Haberiniz olsun.
Ya niye bölüyorsun? Herkes kişi başı beş tane
Ha.
Kanka ba- bana bölüp
Ha,
var zaten.
de versene.
yemek mi var?
Bana bölüp de ver.
Bebeğim ben sana.
Bana
Ne?
Onu böl bana ver.
ya niye bölmesin? O zaman Ece'nin o bölünmüş kısmını da bana ver. Ben bir buçuk yemek istiyorum.
Kardeş payı.
Ben en son birinci sınıfta kermeste yemiştim bu tatlıyı. O günden beri arıyorum demek istedim de.
Padişah tatlısı işte.
Ne demek istiyorsun?
Tamam mı Efe?
Arkadaşlar dolduruşa getiriyorlar.
Efe.
Ben algılayabiliyorum. <laughs> Oğlum ben alam alamıyorum ki şu an.
Eylül sen de al.
<laughs>
Allah razı olsun.
Nasıl diyorsun ama?
Bak ne yaptı? Bilekten yaptı. Puan kır.
Oğlum
Tamam, puan kıracağım. Bu ne?
Ay ay arkadaş şöyle verelim, takdim edelim. Tamam.
Şimdi şöyle. Ben süt tadından nefret ederim. Beni dinleyin.
Ha.
Tadına nasıl nefret edersin lan?
Ben sade sütten nefret ederim.
Ah.
Kanka midem kalkar. O süt tadını aldığım an, kokusunu aldığım an.
Yok.
Götüm amına koyayım.
<laughs>
Neyse evet.
Ve bu sütten, bu tatlıdan aşırı süt tadı geliyor.
Bu üstündeki kakaolu olan şey ne?
<clears throat> O şöyle puding gibi ama puding değil.
Evet.
Öyle. Aynen.
Bir tık acı gibi.
Ece. <clears throat> Ece koy.
Acı gibi. Abart.
Hayır hayır gerçekten bir tadına bak.
Ece tut.
Kakao vardır ondandır.
Ben kakao sevmiyorum.
Ay götüm amına koyayım.
Üstündekini beğendim ama pek bir pigmenti yok gibi.
Bana patlak vermiş. Patlamış bu. Kafama döküyordu.
Her şeyiniz de patlamış.
Bu kadar bu kadar patlamış gündem yapan.
Ben siz ben seni sıkıştırdım. <laughs>
Yedi.
Ee, şimdi tadıyorum.
Abi midem bulandı.
Sonunda koyacak bombayı. <laughs>
O ne oldu lan?
Evet. Biraz
Bu e, şeyi nasıl yaptınız bunu? Dış katmanını. Hiç yapmadım, o yüzden soruyorum.
şöyle bir bir litre süt, e, kakao, e, bir bardak şeker, bir buçuk e, su bardağı da un. Sonra vanilya, tereyağı karıştırdım, karıştırdım. Ondan sonra hemen Hindistan cevizleri koydum. Üstüne bunu koydum. Buzdolabına attım. Ondan sonra kremalarım o arada soğudu. Onların üstüne sürdüm. Birazcık daha dolaba attım. Ondan sonra çıkarttım. Şey yaptım. Öyle böyle sundum yani.
Puding gibi mi yani?
Evet anladık.
Yani puding gibi değil, puding daha böyle şey oluyor.
<laughs>
Sıvı kaç kaçıyor. Canım ne gidiyorsunuz?
Yok biz kendi aramızda.
Tamam, çakışacaksınız anladık. Yanımda boş.
Beğendim içindeki kremayı. Ama bu Hindistan cevizi bana biraz çok geldi.
Küçük geldi ya. <laughs> Bir kesebilir miyiz burayı?
Hmm.
Öyle mi olması gerekiyor?
Evet öyle olması gerekiyor. Yoksa birazcık tatsız tuzsuz oluyor.
Ama e, sadece Hindistan cevizinin tadı biraz kötü.
Evet.
Garip bir tat var.
Ha bilmiyorum ben, ben şey, e, Days şey kaydırırken gördüm.
Daha önce yemiş.
Tamam.
Saray tat... Saray... <laughs>
Susar mısınız Zehra Hanım?
Bir devam edin. Her neyse. Saray tatlısı daha önce yemiştim. Evet.
Ben son birinci sınıfta yedim.
Ama Hindistan cevizi bana biraz fazla geldi.
Adını bilmiyordum, daha da yiyemedim.
Onun dışında pek, pek bir şey sorunu yok. Ee, puan veriyor muyuz?
Ama Efe Bey sonradan tabağa alıp Hindistan cevizini içi, döktünüz birazcık üstüne. <laughs> O yüzden, o yüzden yani
Öyle bir şey yapmadım.
Yalan kulliye.
<clears throat> o yüzden yani onu şey yapmayın çok yani açıkçası Hindistan cevizi bu olmuş falan demeyin. Aldınız döktünüz, şahitlerim de var.
Doğru değil mi? Doğru değil mi?
Tamam doğru doğru. Konuş. Konuşur musun?
sekiz veriyorum.
Ay teşekkür ederim canım.
Şımarma.
Evet. Kötü kalkmışsın.
Puanları topluyor muyuz?
Evet. Ben topluyorum.
Salak.
Yazdın mı?
Evet. Yani. Hadi.
<laughs>
Neyse.
Ne yapacağım?
Sen de gel.
Çayı kim yaptı?
Bunu da alalım.
Çaydan puan kıracağım. Çayı kim yaptı?
Ne?
Çayı kim yaptı? Puan kıracağım.
Ben yaptım. Niye puan kırıyorsun abi? Bu içecek bu.
Boğazıma kaçtı.
<laughs> Bayağı
Kumpas. Böyle bakın kumpas.
Bana ne amına koyayım puanı kırdıysa.
Ama akmış bu Olsun güzel.
Tam sıra bende mi? Puan verdim.
yedi veriyorum.
Tamam. Ben dediğim gibi bu tatlıyı en son birinci sınıfta yemiştim. Kermeste.
Anılarımla çekiştim.
Sadece son kömbe son <laughs> geldi bu.
Adını orada yediğimde de orada yediğimde de çok beğenmiştim. Ee, bir saniye.
Bir puan daha gidiyor.
Bir Hanım susar mısın? Çıktı gibi duyayım.
Çok kötü güldüm. Var mı?
Bir, dediğim gibi birinci sınıfta yemiştim. Ee, o zaman da çok beğenmiştim ama adını bilmediğim için anneme anne bundan yapar mısın deyip yaptıramamıştım.
Kimin umurunda?
Evet bence de. Ama o günden beri bu tatlıyı bekliyordum. Meğersem adı saray tatlısıymış. Canı sağ olsun, artık hep yerim.
Aynen.
Anan yapsın.
Çok güzelmiş bu arada. Ee, bence tat, e, şeker tadı tuzu yerinde.
Puan ver.
Böyle olması gerekiyor zaten.
Yeme kadın gibi.
<laughs> Zaten böyle olması gerekiyordu.
Benimkini yiyebilirsin Efe.
Biraz erken yapsın değil mi? Daha ne?
Ee, kakao sadece falan dediler de bana hiç öyle tat gelmedi. Gayet güzeldi. Hindistan cevizi de bol değil. Gayet yerinde. <laughs> Gayet yerinde. Ben tam puan verebilirim yani. Şimdi spoiler vermeyeyim de. <laughs> Şimdi gözüme girdi.
Aynen. Aynen.
<laughs> Evet.
Evet. Aa, fena.
Efe Bey puanım on üzerinden on üzerinden dört yıllık arkadaşlığımız için sıfır.
Oo, arkadaşlarıma katıldı.
<laughs> Şaka yapıyorum. dört yıllık arkadaşımız arkadaşlığımız yüzünden dört puan. dört, dörtler dört. Şaka yaptım.
Aa!
Şaka yaptım şaka. Yok yok beş puan.
Beş ne lan? <laughs> Beş ne?
Çok yükselttin kanka, biraz alçalt.
Haram ederim.
Dediğim gibi sebzeler çok iri iriydi. Gelmedi ya.
Ben puanımı kabul etmiyorum.
<laughs> Tam çıka girdi burada.
Evet, hadi bana bir puanı bana verecektin. Bir puanı bana.
Oha dört on dokuz puanı ben gidiyorum.
<laughs>
Hadi sene.
Aa.
Eylül Hanım'a e, sigara böreği için puanım on üzerinden on üzerinden on üzerinden sekiz.
<laughs> Şimdi performansıma göre.
dokuz.
Tamam, bir çakışın gelin ona göre.
dokuz.
Tamam, Allah beya.
Evet. Eylül.
Bir saniye.
Tamam.
<clears throat> Puan değişikliği yapıyorum. Eylül Hanım'a dokuz verdiysem Efe Bey'e de altı veriyorum.
Efe Bey bana bu puanı verdi.
Tamam.
Beş oluyor gene.
O zaman yine beş oluyor. <laughs>
Kim verdi ama öyle? <laughs>
Evet, Ece Hanım'a şimdi puanım. <clears throat>
Gebermem.
Ece Hanım'ın sade poğaçası için <clears throat> Ece Hanım'a puanım on üzerinden on üzerinden dokuz.
Yumurtalı poğaça.
Yalın ayak dikenlere, taşlara basa basa yürüdüm.
Eylül Hanım'ın bir puanla böreğin çıtır olmamasından kırmıştım. O da yumuşaktı börek.
Onu da bana verirsin değil mi? <laughs>
Hadi artık geç bana.
Ee, Ece Hanım da bir puanla bir saniye. <laughs> Ece Hanım da bir puanla e, neyden kırdım lan?
Yumurta kokmasını.
Ha, yok bana gelmedi o koku.
<laughs>
Çok patlaktı.
Patlak olmasına. <laughs> Ben namussuz
E canım.
En azından şey
sevmiyorum. Çiğdem Hanım'a saray tatlısı için puanı puanım on üzerinden <laughs> on üzerinden sıfır bir.
Ya siktir git.
eksi bir.
Adana! <laughs>
on üzerinden on üzerinden benim için manevi değeri olduğu için on üzerinden <laughs>
Adana merkez oluyor. Yedi bence veriyor. Bence sekiz verecek.
Ya bacağımla oynaşıyor.
on vereceğim. Ne sekiz? on verdim.
Oo. Yan tarafa evet.
Bugün e, yediğimiz yemeklerde e, en emeksiz yemek yapan ve yemeği beğenilmeyen kişi, e, arkadaşlarım verdiği puanla on dört olan ve benim verdiğim puanla on dokuz olan kısırı bok gibi
Evet, evet duyar kal. Bayıl Efe. Evet, evet, bayıl.
Bazıları siktir.
Gel Ağzım orada
Nasıl kaybediyor?
Susun!
İçeceğim.
Susun! Pardon, susun! Efe Bey öyle H T T P.
Ay tamam neyse. Efe Bey adaya veda ediyor.
Sıçacağım şimdi.
Adaya veda şimdi.
Ben o zaman buradan
Gözyaşım ak.
Abi gidiyorsun sen bu arada git.
gideyim.
Git.
Ama şunu söyleyeyim.
Sen sondan birinci sınıfta.
Hak ama hak yiyenlerin hak yiyen Allah belasını verecek. Ben buna eminim. Allah'a havale.
Çıkışa gel çıkışa.
Allah
Kamera arkası kapatıp kestik.
Allah'a havale ediyorum.
Kes burayı.
Yalancı Müge abla.
<laughs>
Bir saniye. Son, son sözünü söylesin gitsin.
İftira.
Bir saniye.
Ne oldu?
Kimse konuşmasın.
Bana mı laf atıyorsun? Bana ne?
Yok kız.
Konuşan diskalifiye.
Havale sizi oldu bir tane kadın.
Konuşan gay. Bir saniye.
Eee.
Ee, Allah'a havale ediyorum. Havaleyle E F T yapıp çekeceğim parayı.
Müge abla.
<laughs> Şu an eğlenmiş olabilirim ama zaman gelince tekrar döneceğim. Ve o zaman kazanacağım, bak görürsünüz.
Başka bir ev.
Buraya <laughs> yazıyorum.
Abi yine yaladım hiç güzel.
Ee, görüşeceğiz. Ben şimdi meşalemi verin. Çaydanlığı ver.
Yo.
Ben ben kısırımı ve çaydanlığımı alıp terk ediyorum stüdyoyu.
Ru ru ru.
Allah belanızı vermesin.
Çaydanlık değil o meşale. Ha, tamam görüşürüz.
Göster benim.
Ben seni ararım program sonrasında.
Ne yapıyorum?
Evet şimdi Efe Bey'e gittiğine göre e,
Ben de uyumaya gidiyorum.
sıra, sıradaki sonun ikinci olan yarışmacımız arkadaşlarının aldığı on dokuz puanla ve benim vermemle puan vermemle yirmi dokuz puan olan Eylül Hanım. Eylül Hanım adaya veda edin, siktirin de burada.
Eğlendin mi? yirmi dokuz puan eğlendin mi gerçekten?
Evet. Eylül niye eğlendi ya harbi?
Yok ben. Bir saniye.
İnanamıyorum.
Şey, şey.
Son konuşmanı yap.
Eğilir misin? Eğilir misin?
Çayımı da aldı.
Kamera yerde çünkü canım.
Çayımı da... Boyum Çayımı da aldı.
<laughs>
Çayımı niye alıyorsun?
Pasta bırak bu arada.
Çıkışa gel.
Ben ben Didi'yle çıkacağım bu arada.
Gel geç gel.
Hı?
Saniye.
Ne oluyor lan?
Hayır haydi kazın. Süre.
Eylül Hanım'ın yanına gidecek porsiyon olarak, bonus olarak Eylül Hanım'ın yanına gidecek kişi.
Porsiyon. Sanki İskender veriyorlar, evet.
Ee, arkadaşlarından aldığı yirmi puanla ve benim verdiğim puanla yirmi dokuz puan olan Ece Hanım. Ece Hanım siktirin burada.
Yastığımı alıp bu adaya veda ediyorum.
Sonucu açıklıyorum. Ee, arkadaşlarının aldığı yirmi bir puanla ve benim verdiğim benim verdiğim puanla otuz bir puan olan otuz bir puan olan
Biri çeksin bunu ya. Biri çeksin bunu.
Baba geliyor.
Çiğdem Hanım.
Baba geliyor.
Alkışlıyor, alkışlayın lan.
Dedik.
Alkışlıyoruz.
Didim'le adaya veda etmiyorum.
Ödülü tak çekil.
Hepinize şöyle döndürüp de hemen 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 şöyle çekil.
Ödülü takdim etmeye gidiyorum. Evet.
Koydum mu koydum mu diyerek. Neyse hadi canlarım.
Çisem Hanım, Çisem Hanım.
Sondan gelip.
Çisem Hanım. E, size e, bir dur. Ne bu aç gözlülük? <laughs> e, size <clears throat>
Biç falan.
Eski bir şey.
Nurten! Karton toplayasın Nurten.
Nurten'im.
Kaderli Nurten, kısmetli Nurten.
E, size e, çelik çe- altından yapım çelik çaydanlık çaydanlığınızı veriyoruz.
Bana layık değil.
Güle güle oturun.
Oturun neresine? Neresine tam olarak?
Ya yeter Zuhal. Gel aşkım ya.
Gidiyorum aşkım.
Çok
Hadi görüşürüz.
E,
Kapak fotoğrafına koy.
Evet. Kule kalbi yap. Efe öldü. Efe Bey, Efe Bey. İyi misiniz?
Öldü H T T P.
Sistem bana bana boynum boğazıma şu an e, şey kaçtı.
Zehirler.
Size bana kurmuştunuz hatırlıyorsanız şey kaçmıştı bu.
Çay.
Ay. Sen çekme. Ben Zuhal Topal'ım.
E, evet sayın seyirciler, bugün de e, bir yemekteyiz pro, yemekte değiliz programımızın sonuna geldik. E, kesinlikle yine puanlar çok fazla haksızlık içeriyor.
Konuş artık.
Yorumlar da aynı şekilde.
Güzel yapsaydık kısırını.
Kısırım gayet güzeldi Zuhal Hanım.
Ha, ha tamam.
Lütfen. Ee, <laughs> zaten saray tatlısı şeyi boğazıma kaçtı, ölüyorum.
Çiğdem'in tatlısından sonra ben hiçbir şey düşünemedim. Çiğdem'in tatlısını yıllardır arıyorum.
Ee, Eylül Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, size yapılan puanlar hakkında?
Vay be. Benim e, performansımı beğenmeyip Çiğdem puan verdi.
Sıradaki yemekte değil, sıradaki yemekte değil programı ne zaman gelir bilmiyorum. Ne zaman gelir kız?
Seneye falan.
Ee, bir, bir, birkaç yıl sonra gelir herhalde.
Şüpheli.
Ne zaman bir daha böyle bir organizasyon <laughs> düzenleriz bilmiyorum.
Bana çekiyor şu an.
Ne zaman yaparız kız en fazla?
Anne ben siz boyun giremezdim.
Yaz geldi, piknik yaparız belki.
Of, şey göl başında yapalım.
Aynen. Haziran'da yaparız.
Ne Haziran, yarın yapıyoruz.
<laughs> Hemen.
<laughs> ee, video beğenmeyi, şey, e, <clears throat> bugünkü yayınımızın programını beğenmeyi unutmayın.
Şimdi
Yorum yapmayı, e, puanlar hakkında özellikle eleştirmeyi unutmayın.
<laughs>
Tamam.
E, Yemekte Değiliz kanalı Nuhzade T V kanalımıza abone olmayı, e, videomuzu beğenmeyi, e, yorum
Kimse izlemeyecek.
Çok hayranınız olduğu için çok bekleyeniniz çok.
yapmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı ve e, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Tek ben takip ediyorum.
Ben Instagram şeyimi sana açıklamayı
Seviyoruz. Bu arada tekrar.
Bye bye.
Hoşçakalın.
<laughs>